Binlerce araştırma, komplo teorileri, UFO görüntüleri. Resmi olarak dünya dışı yaşama dair henüz bir açıklama olmasa bile bizler çoktan inanmaya başladık bile. Ancak bu işi abartıp uzaylılarla bir aile kurduğunu iddia eden birini duysaydınız ne yapardınız? Videoya başlamadan önce bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. 74 yaşındaki ressam David Hughes, bakirliğini bir uzaylı ile kaybettiğini ve beraber olduğu uzaylıdan bebekleri olduğunu öne sürdü. Uzaylılar ile ilgili iddialara yeni bir boyut kazandıran 74 yaşındaki adama inananlar ise yok değil. Uzaylılarla ilgili ortaya sayısız iddia atılsa da hiçbiri bu son örnekle boy ölçüşemez gibi duruyor. 74 yaşındaki ressam David Hughes, Love and Secrets adlı bir belgeselde şok iddialar öne sürüyor. 17 yaşındayken Crescent adlı bir uzaylı ile karşılaştığını ve uzaylının uykusunda kendisini yakaladığını söyleyen Hughes, onlarca uzaylı hibrit bebeğin babası olduğu iddiasında bulunuyor. Belgesel 17 yaşımdayken dişi bir uzaylı ile bakirliğimi kaybettim başlığı ile başlıyor. New York kentine sanat eğitimi için geldiği yıllarda Hughes, Crescent adlı uzaylı tarafından rüyasında yakalandığını ve maddeye dönüşerek düzenli olarak birlikte olduklarını söylüyor. Hughes uzaylı konusunda adeta saplantı haline getirmiş. Evinin oturma odasında uzaylılarla ilgili kitaplar ve 2000 kadar video ile dolu. Hughes'ın uzaylılara olan ilgisi 1965 yapımı Doctor Who The Web Planet adlı dizi ile başladı. Dizi dev uzaylı karıncaları konu alıyordu. Hughes uzaylılar ile ilk karşılaşmasını 7 ya da 8 yaşındayken yaşadığını belirtiyor. Gördüğü ilk uzaylıyı kısa, kızıl gözlü ve kıllı olarak tanımlıyor. Hughes çocukluk döneminin uzaylılarla yakın temaslarla geçtiğinden bahsediyor. Gördüğü bazı uzaylıları ise uzun boylu olarak tanımlıyor. Daha da tuhafı ise Rice Üniversitesi'nde felsefe ve din profesörlüğü olarak görev yapan Jeffrey Kripal, Hughes'ın doğru söylediğine inanıyor. Uzaylı bebeklerle adeta boyut değiştiren uzaylı iddialarının akıbetinin ne olacağı ise merak konusu.
Böyle ünlü bir ressamın ise böyle bir gerçekçi iddia ile karşımıza çıkması gerçekten de hayli şaşırtıcı. Sizce gerçekten de bu ressam bu uzaylılarla birlikte olmuş olabilir mi? Ve onlardan çocuğu olmuş olabilir mi? Gerçekten de çok farklı, çok acayip bir soru. Neden dünyada bir sürü yakışıklı erkek varken ressam David Hughes'ı seçsinler? O da ayrı bir soru. İyi düşünceler.